Allah Allah.
Ben de ilçe başkanıyım.
AK Parti giriyorsa
Gelin bu tarafa.
AK Parti ilçe başkanı niye?
CHP'yi de AK Parti
AK Parti alma o zaman.
Abi adam ilçe başkanı ya.
İlçe başkanlarını al.
Amirim bu ilçe başkanları. Sakin olursanız
AK Parti ilçe başkanını niye alıyorsun?
Tamam beyefendi.
Bence görevi.
Onların ne özelliği var? Şu anda görmedim.
AK Parti'nin özelliği varsa bunların özelliği var abi.
Kardeşim kimsenin özelliği Burada iki tane daha ilçe başkanı var.
AK Parti ilçe başkanı Bu da ilçe başkanı.
Kardeşim bakın.
İki kişi daha var ilçe
Alacağım.
İki kişi
Alacağım.
Biz girmeyeceğiz.
Sakin olursanız alacağım.
Ya ben sakinlik değil. AKP ilçe başkanını alıyor musun buradan?
Bülent Kocabaşı ilk başta aldım Geldiniz değil mi?
Başkanlar da girecek tamam.
Bülent Kocabaşı içeride gireli bir saat oldu.
İki başkan girecek.
Bu değil arkadaşlar. Biz
Ya kardeşim burada ben ülkücü işçiler dernek başkanıyım.
Alacağım diyorum. Al adam içeri iki kişiye al.
Abi alacağım.
Herkes Alacağım. Sakin olursanız bir göreyim lütfen. Sakin alacağım. Ben almayacağım demiyorum. Ben almayacağım demedim. Bakın niye
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika sakin olun bir.
Sakin olun.
Tabii amirim.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakın başkan mısınız siz? Evet. Başkan mısınız?
Başkan burada abi.
Buyurun. Siz de başkansınız. Tamam mı arkadaşlar? Bakın siyaset değil derdimiz. Burası şehit için geldik. Derdimiz siyaset değil. Hiçbirimiz. Lütfen. Hepinizi alacağım. Söz verdim.
Girmeyelim. Ama ayrım olmaz.
Ben ayrım yapmam.
Amirim sadece sana güveniyoruz burada.
Ben yapmam ayrım.
Başkasına güvenmiyoruz burada.
Sıkıntı yapmayın. Herkes alacağız.
İlgin olsun. Öbür şehit gibi olmasın da.
Tamam.
Basını niye almıyor? Sizi niye almıyorlar abi?